Sevgili arkadaşlar, Baharın ev yemeklerine hoş geldiniz sevgili dostlar. Evimize, gönlümüze, fakirhanemize hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün lavaş ekmeği yapacağım. Sobanın üstünde. Burada yapacağım. Şurada sobanın üstünde lavaş ekmeği yapacağım arkadaşlar. Normal 200 milimlik bardağımızla 6 su bardağı un koyduk arkadaşlar. Şöyle. Eleyelim bunu. Unu elemeden hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Unu havalandırmak hepsinden güzeldir. Şöyle. Unu havalandırırsak daha güzel olur. Kendimize göre tuzumuzu atalım. Fazla da tuzlu olmasın. Yeter. Şöyle karıştıralım. Şöyle ortasını açalım hamurumuzun. 2 yemek kaşığı sıvı yağımızı koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle. 2 su bardağı da unumuz var. Ilık unumu un diyorum. Arkadaşlar elimdeki su.
Su.
Suya un dedim yani. Yine ben yaptım yine yapacağımı. O kadar da dikkatli olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yarısını bir boşaltalım şöyle. Güzelce bir hamur yoğuralım. Hamurumuzu güzel yoğurursak açması da güzel olacak. Şöyle mi yapayım? Daha mı iyi oldu?
Şimdi iyi oldu.
Ne koyduk hamurumuzun içine? Un, tuz, 2 yemek kaşığı da yağ koyduk arkadaşlar, sıvı yağ. Güzelce yoğuralım. Birazdan masamın üstüne de alıp yoğuracağım. Ununu bir toparladayım da. Başka una gerek yok arkadaşlar. Bu bunu yiyecek. Biraz da şeyde yapayım Beyhan. Masamı bir ayarlayayım ben. Durdur. Masamı bir ayarlayayım da biraz. Evet arkadaşlar biraz un serpeyim şöyle. Çok az. Biraz da burada yoğurayım hamurumu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hamuru.
Hı. Çektire çektire yoğuruyorum ki sakızlı olsun hamurum. Anam da böyle yapıyordu, Selver anam. Benim anamı biliyor musunuz siz?
Kurban olayım o anana seni.
Benim anam da böyle yapardı. Anamın üstüne tanımıyorum ya. Kendini bir insan bu kadar mı geliştirir? Öksüzlükle büyüyen, öksüz. Anam benim öksüzlükle büyümüş. Bir konuşabilsem keşke. Öksüz, öksüz.
Öksüz, evet. Ana yok.
Benim anam öksüz. Ana yok, baba yok. Onun bunun elinde büyümüş benim anam. Yetim büyümüş. Yani onun bunun temizliğini yapmış ya. Onun bunun. Küçüklükten beri yani. Anamı böyle çok zorlarda bırakmışlar benim rahmetli anamı. Yani kendini bu kadar geliştiren helal olsun benim anama ki böyle de evlatlar yetiştirdi abalarımla ben kardeşlerim. Konuşurken hüzünleniyorum. <laughs> Anam. Ay, arkadaşlar hamurumuzu şöyle poşetledim. Bir 10 dakika dinlenmeye bırakalım. Hadi bırakalım. Dinlenen hamurumuzu arkadaşlar şöyle biraz un serpeleyeyim. Güzel bir hamur yoğurdum, sakız gibi bak. Şöyle bir ikiye keselim. 16 eşit parçaya böleceğiz arkadaşlar. Ayarlamasını zaten elimizde de ayarlayacağız. 16 eşit parçaya bölürsek biraz küçük olur. Ben biraz daha büyük yapacağıma göre 12 yapayım mı? 12 tane olsun mu? Dur kendimce ben bir ayarlayayım. Arkadaşlar kendimce ayarlıyorum ben. Çünkü biraz küçük olmasını istemiyorum benim lavaşların. Hani biri alınca doysun. Doyurucu olsun. Şöyle yaptık bakalım. Şu iyi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Şu iyi. Şöyle şöyle arkadaşlar. Şöyle uçlarını da birleştirelim ki kötü açarken iyi olsun şöyle. Ha. Şöyle. Bazıları da arkadaşlar şurasına şöyle koyuyor, cennette su içiyorlarmış da. <laughs> Öyle yapıyorlar. Öyle görmüştüm.
Heh. Ben yumak haline getireyim arkadaşlar. Yumağa getireyim ben.
He?
Yumak haline getireyim.
İyi haydi bakalım.
Fazla sıkmayalım.
Haydi bakalım.
Arkadaşlar 16 tane bezemiz oldu. Fikrimi değiştirdim. Yine yuvarlak yapacağım. Evet arkadaşlar. Bezelerimizi Allah nasip ederse bu bezelerimizi arkadaşlar bir 10 dakika daha dinlenmeye bırakalım. Hadi. <laughs> Evet arkadaşlar 10 dakikamızı doldurduk. Şöyle alalım. Bir tanesini şöyle biraz un sepeleyelim şöyle yapışmaması için. Birini alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Diğerlerinin üstünü tekrar kapatalım. Ve arkadaşlar hamurumu açayım. Sobam da yanıyor arkadaşlar. Altın üstünü kıstım sobamın. Atmak istedim, atılmadı. Kendini bırakmadı. Şöyle.
Kışın ne yenilir?
Ha?
Kışın diyorum ne yenilir? Hep hamur işi yenilir bence. Çok seviyorum.
Biraz daha un alalım. Şöyle hafif yapıyor arkadaşlar. Yapışmaması için. Bırak kendini. Bırak. Bazen de böyle oyunlar yapıyorlar bize hamurlarımız. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? Ablam için iyi dileklerde bulunan, sağlık mesajları gönderen tüm dostlara sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Annenin ev yemeklerinden hasta olduğunu duydum. Çok üzüldüm ablacığım. İnşallah iyisindir. Allah'ım sağlık sıhhat versin inşallah. Pamuk gibi lavaşlarımız olacak arkadaşlar. Allah nasip ederse inşallah.
Ben küçük olsun istemiyordum ama yine de küçük oldu bak. Görüyor musun? Biraz daha açayım bakayım.
Bence açma ya, biraz böyle olsun.
Ya.
Vallahi.
Çok küçük oldu ama ya. Neyse olsun. Dur bir kendi boyutumda açayım da Beyhan.
Şimdi aklıma ne geldi biliyor musun?
Hı.
Şimdi bunu böyle küçük yaptı gidin ya.
Nasıl? He. Hı?
Bunu böyle yapıyorsun ya.
He.
Şeyde de kızartıyorsun sobada.
He.
Artık kızart, bunun adı ne ya? Kızartıyorsun ya hani Bahar.
Hı. Beyhan yarım kaldı.
Hani sobada yapacaksın ya, ona ne diyorsunuz? Bunu şimdi sobaya koyacaksın ya.
Pişireceğim.
Onu pişirdikten sonra hani bundan 5, 6, 7 tane biz kalabalık ya.
He.
Üst üste bir alt, şimdi bunu burada pişirdikten sonra üstüne et kıyma koyun ya.
He, yanaç.
Hani böyle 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 üst üste koyun ya.
Ya ne diyorsun anlamadım.
Adı neydi?
Şey diyor, o tarafını yapıyor ya. Şey, kremi krem.
Yağlama mı diyor?
Bak dinlemiyor musun?
Kıyma kıyma.
Bu çok yanıyor.
Hani bunun üstüne şimdi kıymayı bir
Kıymayla domates, biber, ondan sonra
üst üste koyun ya hani.
Tamam yağlama.
tamam işte o.
Onun adına yağlama diyorlar.
Onun adı yağlama mı?
He.
Kıyma neyi koyuyorsun hep? Onu çok seviyorum ben.
He. Arkadaşlar sobamın üstüne Bismillahirrahmanirrahim diyerek sildim sobam. Sobamı sildim. Şöyle bir serelim bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah utandırmasın inşallah. Pişirelim.
Bir gün sana yardım ediyormuşum güya ben.
Hı.
Çok becerikliymişim sanki ben. Ekmeklerin hepsini yakmışım da haberim bile yok.
<laughs>
Ben böyle şeylere çok acemiyim, bilemem. Hazır yemek daha güzel. Tereyağına şimdi bunu yağlasam,
Güzel olur.
demli çay yanında.
Böyle şişecek arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Oyun mu oynuyor?
Bak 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 şişiyor bak göstersene.
Güzel oldu.
Evet tamam. Bu kadar yeter. Ben tabii. Evet arkadaşlar alıyor ekmeğimizi. Evet. Ben şey getirmeyi unuttum biliyor musun Beyhancığım?
Getirdi de esasında sen de.
Getirdim de orada kaldı evet.
Tepsi orada.
Kapatır mısın?
Sevda Bağcan'a çok üzüldüm. Allah'ım iyilik sağlık versin, acil şifalar versin Sevda Bağcan'a. Çok üzüldüm.
Aslında tavada yapmam gerekiyor da ben bunu tavada yapmak istemiyorum. Niye sobamda yapacağım? Daha güzel olmaz mı sobada? Ben şeyi de sobada yapmıştım biliyor musun? O zaman fırında soba yoktu burada. Adını getir. Renkli şey yapmıştım arkadaşlar. Erişte kesmiştim. Pancar, havuç. Ondan sonra o videoyu izlediniz mi hiç? Çok güzel olmuştu. Onu da börtletmesini hamurunun sobanın üstünde börtletmiştim. Buna kıyma sarın arkadaşlar. Yumurta koyun sarın. Öyle yiyin. Yaprak pişireceğim. Babamın canı çok yaprak istedi. Aha bak keşke koyaydım. Yaprak pişerdi şimdiye, görüyor musun? Gideyim de koyayım dur. Dolabımızda sardığımız yaprağımız var. Kara paklalı, etli, mis gibi. Dondurucuda. Hemen onu koyuyorum arkadaşlar. Çok az bir su koyuyorum. Ondan sonra biraz salça özüyorum içine. Yaprağın. Göstermiştim herhalde ya. Diğer videoda göstermiş miydim?
Anamın memleketinde.
Amasya'ya ait zaten. Kara paklalı. Benim anam Amasya merkez arkadaşlar. Amasya'nın merkezinde duruyormuş. Anam duruyormuşlar. Anam Amasya merkezinde.
Diyorlarmış.
Yani ebemgil. Anam Amasyalı yani. Biz de Çorumluyuz.
Anneannem kim oluyor ha?
Anneannem. Ben ebem demek istiyor canım.
Ben de ebe demek istiyorum.
Ne bileyim anne demek bana da çok yabancı geliyor. Anam. Anam kurban olduğum canım anam. Anam, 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 anam. Vay anam kurban olayım sana anam. Bismillahirrahmanirrahim.
Dikkat et canım benim.
Ne için?
Bardak durma, şöyle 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 yap. Yani yerinde durmasın. Döndürerek dön. Ondan sonra altına bak. Öyle döndürmeden. Ha,
Ama anlıyorum da ben bunu da havalandırmak için. Arkadaşlar abam oturduğu yerden bana Bahar sürekli dönder hamuru yakma bak diyor bana. Çünkü o da benim bir anam ya, kurban olduğum abam. Allah başımızdan eksik etmesin. Seviyorum, seviyorum ya bunları ben seviyorum, seviyorum. Bacılarımı seviyorum. Ne?
Amin diyorum, amin.
<laughs> Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir arkadaşlar, sevgili dostlarım.
hamur çok güzel oldu.
Bu arada bak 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 gel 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 gel. Gel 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 gel, şişecek öyle, şişecek, şiş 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 şiş. Yanma da şiş canımın içi.
Vur sırtına, vur sırtına.
Vuralım.
Kurban olan vur sırtına. Madem ki sen kandıramam. Önüne vur sırtına.
Bence Türk halk müziği çalsaydın daha iyi.
Kız Ahmet Kaya'nın parçası geldi aklıma.
Kabarması bir hoşuma gidiyor. Hı. Ağır ağır yapıyor arkadaşlar, bakalım. Abamı da getirdim, abam yardım etsin diye. Aha benim canım abam, merak edenler göster kız abamı.
Hayır. Yok.
Abam diyor hayır diyor, gösterme diyor. Abam bugün çıkmayacak. Çünkü eli yüzü şiş. Beyhan bir şarkı okusana, çok sessiz kaldık. Ne okuyacağını mı düşünüyor? Ah yalan dünya yok bana. Ah yalan dünya okusana.
Onu da var ya, her şeyi unutmuşum ben, her şeyi.
Ben sana yardım ederim.
Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni gönlünce mutlu mu sandın?
Ömrümü boş yere çalan dünyada.
Çalan dünyada, ah yalan dünyada, yalan dünyada.
Ah yalan dünyada. Yalandan yüzüme gülen dünyada.
Bilirim sevdiğim, kusurum çoktur. Sana karşı benim gayetten çoktur. Alamadım artık, muradım kaldı.
Eyvah.
Sen gidip ellere kalan dünyada.
Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Allah rahmet eylesin Neşet Ertaş Usta'ya. İçini çeke çeke pişiriyorum arkadaşlar.
İçin için yanıyor, yanıyor bu gönlüm. Senin için çarpıyor, çarpıyor bu gönlüm. O bir vefasızdır, o bir hayırsızdır.
Hayırsızdır.
Neden için arıyor? Açık yeşildi gözü, güneş gibiydi yüzü.
Açık
O çok güzeldi ama yalancının biriydi. Ah, unut onu gönlüm, unut onu sen de. Unut onu gönlüm, unut onu sen de. La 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 ram da di di dam, la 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 ram.
Ben Türk sanat müziğini seviyorum ya.
Bunu Bülent Ersoy okuyor.
Açık yeşildi gözü, güneş gibiydi yüzü.
Güneş gibiydi yüzü. O çok güzeldi ama.
O çok güzeldi ama yalancının biriydi. Sahtekarmış demek ki.
Evet.
Vay seni, vay seni, vay. Evet arkadaşlar, yemek programından çıktık neredeyse. Evet, alıyoruz ekmeğimizi şöyle. Bu arada abam da yapmış arkadaşlar. Biz devam edelim arkadaşlar.
Balon gibi oldu. Çevirsene. Çok güzel oldu. En çok sevdiğim papatyadır benim. Bitkilerden, çiçeklerden. Biliyor musun Bahar?
Biliyorum.
Ben papatya hastasıyım. Ben kır çiçeklerini çok severim. Ama özellikle papatyayı severim.
Tamam beyefendi. Evet arkadaşlar, şimdi hemen üstünü tekrar örtelim. Evet, dinlendirelim. Dinlendirelim arkadaşlarımız ekmeklerimizi. Ekmeklerimiz çok güzel oldu. Şimdi misafirlerim de gelecek. Derya ile Bülent gelecekler arkadaşlar yemeğe. Ben yaprağımı da pişirmeye koydum ama onları çekim yapmayacağım. Bunun son görünüşünü de şöyle elimde bir tutup bırakacağım size. Çekimi bu kadar bitireceğiz arkadaşlar. Hadi devam edelim. Beklesin ekmeklerimiz.